Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, birlikte Survival 3. bölümündeyiz, yanımda dararararam, sürpriz birisi var. Kankim ne yapıyorsun?
<laughs> Selam kanka. Bir saniye ben de
Sen de gir, aynen sen de gir. O da video, o da seriye dahil oldu, o da video çekecek, onun da kanalı var.
abone olun bana.
<laughs> Ay abone var amına.
Olsunlar mı Kaan bana abone?
Olsun olsun.
Buradan bir
Al karşım benden hediye.
kankacığım giriyorum ben.
Gir gir.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Ben Kaan. <laughs> Ben İhsan arkadaşlar, bugün sizlerle Survival oynuyoruz arkadaşlar. Kaan'ın serverındayız. Kaan var yanımda diyecektim. Server benim.
Ne yapıyorsunuz gençler? Kanka gel hadi diamond set yapak. Al bendekileri sana atayım.
Kanka. Yemek var, ben yemek yürüyemiyorum ben.
Fakir. Pis fakir.
<laughs> Yemek ver bana.
<laughs> Yemek yok kanka. Tarıma girecek kanka, hemen tarıma.
Tarıma gireşe, evet, tarıma gireş. Bir saniye ben şunları yiyeceğim.
Kanka backpack modu da var ha.
Neyse gel şuradan diamondlarımıza gidelim.
Aynen biz bir diamond kasalım. Arkadaşlar Ocean Craft modunu göstermiştim mod tanıtımları kanalda. Ona bakabilirsiniz. Bir de şey. Bu. Buna Koral'dan bir tane pickaxe verdim ki dia kasabilelim. Dia kasabilelim diye ben bu çocuğa dia pickaxe veriyorum. Adam olsun. Adam olacaksın, tamam mı?
Ne de kural var.
Ha?
Aa da
Oğlum diamond bitmez ki burada. Biz bütün bölüm kasarız. Sadece birazcık kasalım kanka. Ondan sonra şey yaparız. Eve gideriz. Seninle bir şeyler yaparız işte. Tarıma girişiriz.
hallederiz diyorsun.
Aynen. Ha sen kendine dia setin var zaten senin. Dia itemları falan yaparsın sen evde. Kanka taş da kassana taş.
Ne yapacağız taş?
Fırın falan yaparız oğlum.
Fırın yok mu oğlum?
Yetmez oğlum o bize.
Ben ev hakkında birkaç düşüncem var. Burak'a özeneceğim.
Bu kuraka. Bu evi İhsan'a yapma şeyi gösterdim. Evi İhsan'a yap dedim. Ya onun build'i biraz güzel. Benimkinden güzel. 2-3 bölümdür dışarıda kalıyoruz.
Aynen Kaan yapamıyor.
Yapmıyorum abi, uğraş. Bana ne vuruyorsun?
<laughs>
Adam ol.
Kaç can götürüyor? Ne oluyor?
Bir lan dur dur vurma, iki kalbim gitti. Ya mesaj atıyorlar, atmayın ya. Oğlum çek git.
Kim nereden mesaj atıyor?
Efe.
Şurada da diye varmış, ben şunlara çullanayım.
Tepemizde diye.
Oğlum diye basıyor da.
Şimdi ben buraya nasıl gittim? Neden çıktım? Niye çıktım? İzaha gerek yok. Yürüdüm.
Gel yanıma sen, gel sen gel.
Üstüme kum düştü. Lan su!
Oğlum.
Lan!
Lan kapat orayı, dayak yersin.
<laughs> Kumla kapatıyorum, çaktırma.
Mal işte, al sana mal.
Kanka şuraya bir şey koy.
Ya nereye ne koyayım? Aha fosil, dur lan fosil. Ev fosil.
Kanka şurayı kapatır mısın artık?
Ya geliyorum geliyorum, one minute geliyorum.
Jojo şimdi diamond şey yapacağım. Blok yapacağım, oraya koyacağım haberin olsun.
<laughs> Geldim geldim, neredesin?
Kapattım ben. Sana mı gerek kaldı?
Bak orada kalmış. Dur seni kurtarıyorum.
Kanka kurtarma. Lan!
Merak etme kardeşim.
Ne oldu şimdi? Ne oluyor lan?
Merak etme kardeşim, seni kurtardım. Nefes alma.
Kaan ne yaptın?
Kanka. Ortalığı hallettim. Daha hay gelen suyu ben. Tövbe yarabbim.
Niye kapkaranlık burası şu an?
Çünkü mal. Altta kaldın. Zeka gel şuraya.
Kapat şu gelen şeyi, suyu.
Kapattım. Çık sen.
Heh.
Ya. Ya ana.
Kaan. <laughs>
Tamam tamam hallettim.
Tamam, bu sefer kum düşmüyor değil mi?
Tamam.
Lan!
Tamam hallettim. Tamam tamam. Tamam gelebilirsin karşım. Tamam lan gel gel.
Burada bol bol diamond var. Niye geleyim?
Ya. Ha, tamam. Diamond. Oğlum yeter lan.
Oğlum bak.
Envanterim zaten diamond'la dolu. Kanka bunun canı nasıl bitiyor kanka o coral pickaxe'in? Dur vurma.
Çabuk bitiyor ya bu.
Hadi canım.
Aynen, çok uzun dayanmıyor. Ha şimdi yarısından daha az.
Baya diamond kazdık ama. Higher Diamond modu arkadaşlar, bu diamondların modu. Higher Diamond. Batuhan Çelik moduyla 81 tane iron'ınızı harcamayın yani. Kaan yürü gidelim Kaan. Gitti. Tamam gitmedi. Hadi gidelim İhsan.
Nasıl gideceğiz burada?
Eve gideceğiz, eve eve.
Aa kanka şurada bir sürü diamond var. Niye onları almıyorsun?
Ya oğlum diamond basıyor zaten, bu çocuk daha diamond derdinde ya.
Bana yemek ver.
Yemeğim yok. Ben olsa ben yiyeceğim. Gel lan fosil moduna girek bari.
O ne lan?
Zıkkım zıkkım. Aa kömür lan, kas kas kas.
Oğlum kömür çok zor bir şey değil. Yaparım onu.
Bak bu kömür daha iyi.
Ama bu Diamond Pickaxe'den daha hızlı kırıyor, haberin olsun.
Hadi ya.
Evet.
Bir versene kanka onu kırılmadan. İhsan.
Sen de bana kendininkini at.
Aynen biraz daha hızlı kırıyor gibi.
Geri at Pickaxe.
Gül kanka birlikte bir yan yana kırmayı deneyelim. Oğlum bunları niye kırmıyorsun?
Kıracağım işte. Bu ne?
Fosil kanka. <gasps> Ne çıktı ne çıktı? Oo kanka zıbıttı çıktı zıbıttı çıktı. Kanka gelsene bir. İki diamond'ı aynı anda kazmaya çalışacağım. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Hele are you?
Gel kanka. Kanka geç sen şu soluma. Sen şuraya geç. Sen bak kim daha hızlı kıracak? Hadi 1, 2, 3. Tamam hadi gel gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim de yatak hemen.
Yani birazcık daha diamond kazayım.
Oğlum seri video diamond kazmakla geçti.
T/TP queer question.
Abicim dibindeyim. Neyine TP atıyor?
<laughs>
Mal işte. Su gelirse senin ağzını yüzünü kırarım.
Oha kanka ben yürüyemiyorum.
Aç mısın?
Evet, boost boost.
Ha gel boost atayım gel, diamond'la boost atayım gel. Kanka kır. Kanka dal. Tamam hadi yat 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 yat.
Birim ne öldü?
Şey öldü ya. Zombiyi kestim. Şimdi envanterimizi bu chest'imize boşaltıyoruz. Diamond boşalırken. Kanka diamond boşalır.
Kanka kalkan nasıl yapıyoruz?
Yapayım mı sana? Aynen kendime de yapayım diamond.
Diamond'dan yapayım. Kanka yalnız hiç ağaç kesmiyoruz daha yani.
14 diamond 2 şey, 10 diamond 2 şey. Yapıyorum kanka sağ kalkan.
Ben git biraz odun kes.
Tree Capture modu var yani kanka, sorun yok. Ah.
Tree capture.
Tree Capture, Tree Capture, Tree Capture.
Oha. Hayvan gibi ağaç kestim ya.
Kanka beyazdan mı yapacağız? Acaba kanka şu ağaçları keselim de çevre düzenlemesi yapalım ve direkt buraya yaparız. Vurma ya. Ağaç zaten zor kırılıyor.
<laughs>
Ha, dur lan dur. Kime şov yapıyor? Kime kime?
Tamam kalbim az. Kalbim az dedim ama.
Vurma sakın bana.
Kanka ikimiz bir ağaca dalalım bence.
Öyle daha mı kırarız diyorsun. Gel o zaman şuna gel kanka gel.
Nereye?
Kanka gel buna.
Sen lag var, çok fena lag var.
Kanka beni bir kessene.
Kanka şurada mısın sen? Hayır burada değilsin.
Oğlum beni öldür öldür.
Kanka böyle lag yok, bekle ya.
Adam olsun şimdi şu iki tane koyarsam. Bir tane daha, bir tane daha. Arkana gel arkana. Ya vur vur vur. Bir tane daha karşım, bir tane daha. Bir tane daha. Arkan, ha tamam eyvallah.
Öldün mü lan?
He oğlum öldüm.
Kanka oha. Bu videoyu kesinlikle izle.
Niye lan?
Kanka böyle bir lag yoktu ha.
Tamam. Introyu falan yapmadık daha sonra. Üf, iş yok.
Yok kanka duruyor ya benim intro.
TG duruyor mu?
Sen de durmuyor musun?
Bende duruyor duruyor. Sen yanıma gel yanıma. Gel lan. Gel lan.
Bekle oğlum, huş kesiyorum.
Kanka dur aynen ben de dalıyorum buna. Tamam biraz daha hızlı oldu. Gel şuna girek kanka, gel arkana. Gir kanka şuna. Daha hızlı mı oluyor daha yavaş mı?
Aynı herhalde, bilmiyorum.
Neyse kanka. Kanka yalnız kalkanın sırtında.
Biliyorum da. Lan hiç mi yiyecek bir şey yok, ne yapıyorsun ya?
Abicim ben sana ne diyorum? Tarıma girek. Tarıma gir. Aha bu ne lan? Kanka yengeç buldum lan.
Hemen kesme kesme.
Lan ne biçim bir tipi var lan? Osursam ölecek kanka.
Kesme.
Osursam ölecek. Öldürdüm. Öldürdüm. Ha kanka. Kanka yemek. Kanka dur seni. Kanka dur seni kesim de canın dolsun. Kesim de canın dolsun kardeşim. <laughs> Adam ölmedi la.
Kanka 2 saatten beri kalkan şey diyor.
Şey diyor. Oğlum bir öl öl. Öl ki canın dolsun. Kanka ben şimdi bu yengeçleri pişiriyorum, tamam mı?
Neredesin sen?
Geldim. Geldim, sakın bana vurma.
Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ev şey fırına yengeç koydum, onu pişiriyorum. Geldin mi kendine?
Heh, gel.
O vurma vurma. Dur canım az, canım az.
Öyle işte daha iyi oldu.
Ya.
Ya oğlum vurma ya.
Kanka öldü. Açlığın da olsun.
Ha aynen kes hadi kes. Adam ol. Bir kalp. Karral kırap yiyeceksin ne?
Olur kanka beni artık öldürme ya. Çok fena lag oluyor.
Aynen. Ravcırap yiyeceksin ya. Kaç dolduruyor kanka?
Bilmiyorum valla. Bende bir tane boştu.
Lan niye bir tane boş sayıyorsun? Kanka ben şimdi... Kanka ne yapak? Dur. Dur ben map'i açıyorum. Map'te ne yapabiliriz?
Kanka nasıl açıyoruz map'i?
X.
Map'te de hiç düzgün yer yok ki. Şuraya bir gidelim hele ya. Şurası bir düz gibi.
Kanka dur ben bir yer arıyorum ama. Mekan bulursam direkt sana TP atmanı söylerim.
Şurası düz la bir tek. Hani şuraya gideceğim.
Kanka kule bulursam söylerim. Tamam.
Ya daha.
Kuleye gidelim de oğlum vakit geçsin.
Kanka ben buldum bir yer gibi sanki. Kule değil de.
Ne?
Ev yapacak.
Sen yapacak yer ara ben kule.
Orada bir yer var. Bir saniye kanka çok değişik bir yer gördüm.
Kanka telefondan kaç dakika olmuş bir baksana yani biz videoya başlayalı. Bandicam'da kaç dakika yazıyor?
Bir saniye kanka bir yer buldum, oraya gidiyorum. Gel yanıma.
Oğlum kaç dakika olmuş diyorum videoya başlayalı.
Hayır dur.
İhsan'ın fail'i.
Allah. Hayır kanka sen de gir bakayım ben dikenden çekiyorsan eğer.
Hayır oğlum bende Bandicam yok. Kullanmıyorum.
Ne?
Fraps'teyim. Fraps.
Kanka bana ışınlan çabuk ya da dur. Dur oraya tekrar.
Man sen bana niye ışınlandın?
Dur eve tekrar gitmem lazım çünkü.
Kill yap.
Bu ne lan? Bu ne?
Bilmiyorum kırıyorum. Aha bu ne? Shell. Shell ne la? Bunu fırında ısıt.
<laughs>
Bunu fırında ısıt. Ben kasıp geliyorum. Ben bunları ısıtıp ben toplayıp geliyorum kanka. Deniz kabuğu herhalde.
Ki.
Kanka minimap'te öyle bir yer gördüm ki. Oha.
Ha ben yengeç falan kesiyorum kanka. <gasps> Kanka!
Ne?
Abi ölüyorum.
Niye?
Abi bataklığa girdim.
Neredesin ki lan?
Kanka ölüyorum. Kıramıyorum.
Dur TP atacağım sana.
Oh tamam ben sana geldim. Kürekle dalalım sana, ev yap. Kürek.
Kankacığım bir saniye şuraya gitmem lazım. Bana odunları at. Neredesin?
Ben mekanı düzleştiriyorum oğlum.
Odun at odun.
Şunları da ben bir ısıtayım, ne oluyor? Aa, bu deniz kabukları neyime yarıyor?
Bilmiyorum.
Bir boka yaradığı kesin. Ben evin çevresini hallediyorum.
Buraya mı yapayım yine?
Aynen sen böyle ben düzleştiriyorum. Kanka video başladı kaç dakika?
Kankacığım ben de durdu bende.
Nasıl durdu lan?
Bandicam çünkü 12 dakika izin ama 10 dakika izin veriyormuş.
Ha şey çünkü. Ne onun ismi, ne onun ismi? Deneme sürümü olduğu için kanka 10 dakika. Fraps sınırsız oluyor.
Hadi be ama Fraps'te ses kalitesi biraz düşük oluyor sanki.
Yok oğlum normal. Bandicam'in full sürümünü bulursam sana söylerim.
Ben bir işimi halledeyim hele ya. Şu an bana ne lazım? Dur. Kanka şuraya bir chest yapalım.
Kanka bak Crayfish Furniture mod var, tamam mı? Eve sandalye falan yapabiliriz.
Nasıl?
Ya masa sandalye yapabiliriz eve.
İşte nasıl? Nasıl yapılıyor?
G'ye bas bak.
Backpack nasıl yapılıyor? Aa, ona da geriden bakacağım.
Deriyle yapılıyor. Ha deri var mı lan deri? Kanka çürük etleri ısıt deri olsun. Çürük etleri ısıt deri olsun.
Hani ben şu evdeki odunları alayım. Şunu alayım.
Diyablok falan da kullanabilirsin yani kanka, sorun yok. Mekan güzel oluyor değil mi? Bahçede sandalye mobilyası falan da yaparız kanka. Kanka istersen bu videoyu burada bitirek.
Tamam kanka bitir ya zaten ben çekemedim de.
Sana tek hallederiz ya. Gel yanıma videoyu bitirek. F5'e bas. F1'e al. Ta. Bitiriyorum. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.